Gaziantep, Ar-Ge ve Yeni Ekosistemi Dönüşüm Stratejisi konferansımıza hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Çok büyük atılımlar kazanan Türkiye'de bilim insanlarının önünü açacak bir taraftan fon, bir taraftan da bilim ve araştırma desteği verecek olan TÜBİTAK bu konuda en öncü kurumumuzdur. O yüzden ihracatta büyük öncü olan Gaziantep ihracatçı firmalarıyla Gaziantep'in üniversitelerini buluşturarak ortak akıl üretme adına projeler yapan ve bu projeleri hayata geçiren ve destek veren TÜBİTAK Başkanımızın tüm ekibiyle birlikte bugün burada olması bizim açımızdan çok anlamlı. En son dün Sayın e, Teknoloji, Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın imzasından çıktığı haliyle Türkiye'de kalkınma ajanslarına adına verilen en büyük destek Gaziantep Üniversitesi'ne verildi. Ve otuz iki milyon T L'lik onay verildi. Böylece Gaziantep Üniversitesi'nde kurulmak üzere proton hızlandırıcı ve nükleer tıp başta olmak üzere kanser görüntüleme ve hedef organı tedavi etme noktasında büyük bir projenin onayı alınarak aynı zamanda Gaziantep Üniversitesi öncülüğünde Gaziantep bir medikal sanayi kümelenmesine doğru gidiyor.
E bugün yaşadığımıza baktığınız zaman Amerika'nın bugün baktığınızda bütün coğrafyalarda ben varım demesinin arka planda ne var? Silikon Vadileri var. Silikon Vadilerini kuranlar bugün dünyanın bütün beşeri sermayesini kendi bünyesine çekenler, Aziz hocaları alıp orada Aziz Hoca yapan bir anlayış var. Dolayısıyla bizim bunu tersine çevirmemiz gerekiyor. Bizim kendi medeniyet kodlarımıza bunu döndürmemiz gerekiyor. Bizim medeniyet kodlarımız da akletmez misiniz deyip bizi talimatlandırıyor. Ve bizim medeniyet kodlarımızda biz üç kişinin elini öperiz. Birincisi annemiz babamız, üçüncüsü hocamızdır. Hocalar çok kıymetlidir. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? İlim içinde de olsa alınız diyen, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyen bir medeniyetten geliyoruz.
TÜBİTAK Başkanımızın liderliğinde Gaziantep'te bir toplantı olması ve bu toplantıda hem üniversitelerimiz hem de diğer eğitim kurumları başta olmak üzere bu amaca yönelik proje yapılması, bu anlayışın Gaziantep'te oturtulması, Gaziantep'in diğer alanlarda olduğu gibi Türkiye'deki ilk beşte, ilk onda TÜBİTAK projelerinde yararlanan bir il olması için çalışma yapılması kararlaştırıldı. İnşallah bugün sizlerin katkılarıyla, Bundan sonraki süreçte iki bin yirmide bu amaca ulaşmış olacağız. iki bin yirmi bizim açımızdan bir başka önemi Teknofest'in Gaziantep'te yapılacak olması. Aslında Teknofest'le beraber bizim yüksek teknolojiye geçme hedeflerimizle beraber birbirini destekleyecek bir yapı oluşacak. Bunu tabii en küçükte başlamak lazım. Özetle bütün okullarımızda TÜBİTAK kitaplıkları kuracağız. Yani çocuk ilkokulda, ortaokulda, lisede TÜBİTAK kitaplarını görerek, okuyarak o anlayışa kavuşmuş olacak.
iki bin yirmi yılı tabii Gaziantep ilimiz için, ülkemiz için Gaziantep'in özel bir durumu var. İşte biraz önce ifade edildi. İki yıldır başarıyla ilk yıl beş yüz bin kişinin, ikinci yıl bir milyon yedi yüz bin kişinin katıldığı, elli binden fazla öğrenci arkadaşımızın, gencimizin, ben de varım, Türkiye'nin geleceğinde ben de varım dediği yarışmaların yapıldığı, TÜBİTAK'ın da aktif bir şekilde yer aldığı Teknofest'in ilk kez İstanbul dışında Antep, Gaziantep'te yapılacağı bir süreçteyiz. Bunun yanında Deneyap Teknoloji Atölyemiz açılacak. Ee, işte şu an başvurular devam ediyor altı Ocak tarihine kadar. O yüzden bir kez daha hatırlatma yapmak istiyoruz. altı Ocak tarihine kadar e, başvuruların alındığı bir dönem. E, Deneyap Teknoloji Atölyemiz açılacak. Bilim merkezimiz kuvvetli bir aşamasını bu yıl tamamen bizim artık bütçemizin dilim şeyine de girdi. E, artık planlamasına girdi iki bin yirmi planlamamızda. Önceden de vardı ama işte bir takım e, özellikle e, işte yer konusu veya bina konusu, mimari konu, bunların hepsi çözümlendi. Dolayısıyla iki bin yirmi yılında, dolayısıyla iki bin yirmi yılı e, Gaziantep açısından Sanayi Teknoloji Bakanlığımız ve özelinde de TÜBİTAK özelinde çok kuvvetli, önemli bir yıl olacak. Biz fon sağlayıcılar açısından bakıldığı zaman da yine e, etkin yeni mekanizmaların en önemli beklenti noktamızın e, tekrarlanabilir araştırma. Yani bu bizim için önemli. Bir takım yeni dijitalleşme odaklı süreçlerin iki tarafında bundaki kasıt şu: doğrusaldan tekrarlayıcılığa. Yani üniversitenin görevi, o yüzden bizim burada bulunmamız.